Dünyada tüketim alışkanlıklarının değiştiği bu günlerde yeri değişmeyen temel yiyeceklerden biridir ekmek. Her ne kadar kültürden kültüre adı farklılaşsa da kurabiye, pasta, baklava, börek ve benzeri her türlü unlu mamul hayatımızın keyif anlarında bizlere eşlik etmektedir. O halde nedir hamuru bu kadar dayanılmaz kılan? Su, şeker, tuz, un. Unlu gıdalar kategorisi hayatımızın merkezine kurulmuşken un hakkında bilgi sahibi olmak da önem kazanıyor. Peki un nasıl yapılıyor? Unun ham maddesi olan buğdayın un fabrikalarına getirilmesinden itibaren gerçekleşecek un üretimi süreci karışık gibi görünse de kolayca sınıflandırılabilir. Tarladan hasat zamanı toplanan buğdayın un olma yolculuğundaki ilk durağı tiremi çukurudur. Burada buğday boşaltılmadan kamyonun en az üç noktasından sondajla alınan numuneler laboratuvarda incelemeye gönderilir. Testleri tamamlanan buğday un yapımı için uygun bulunursa kamyondan boşaltım gerçekleşir. Buradan buğday, konveyörler ve elevatör vasıtasıyla istenmeyen parçaların temizlenmesi için çöp sasörüne taşınır. Tekrar elevatörle kuru buğday silolarına taşınan buğday, farklı tonajlardaki beton ve çelik silolarda üretim zamanına kadar bekletilir. Üretilecek un çeşidine göre silolardan farklı oranlarda paçal yapılarak üretime alınan buğday, sırasıyla çöp sasörü, taş ayırıcı, triyör ve kabuk soyucuya girerek temizlenir. Öğütme sürecinde yeri olmayan sap, saman, taş, mısır ve benzeri materyallerin ayrılacağı bu aşamalarda son olarak kabuk soyucuya geçen buğday üzerindeki tüm istenmeyen maddeler sürtünme yoluyla alınır. Radyal tarar, kırık ve atılması gereken buğdayları ve kabuk soyucunun oluşturduğu hafif taneleri ayırdıktan sonra buğdayın neminin artırılacağı tavlama işlemine geçilir. Kabuk soyucu ve tarardan geçerek son aşamaya gelen buğday artık değirmene gitmeye ve un olmaya hazırdır.
Temizleme aşamasından sonra bunkere gelen buğday, randıman kantarında tartılarak ilk öğütme işleminin yapılacağı kırma valslerine iletilir. Burada buğday patlatılarak irmik kabuktan ayrılır. Oluşan karışım pnömatik fan yardımı ve pnömatik devre sistemiyle hava kilitlerinden geçerek eleklere taşınır. Herhangi bir valsten çıkan un, istenilen özelliklerde ise borular yardımıyla un vidasına taşınır. Aksi durumda istenilen incelik sağlanana kadar elenen malzeme sınıflara ayrılarak valslere gelir. Oluşan irmik ise un olmak üzere valslere tekrar dönmeden irmik sasörüne girer ve temiz irmik ayrılır. Valslerde ezilip pullanan malzemeyi eleğin daha iyi elemesi amacıyla irmik kırıcı ve tambur detaşörden faydalanılır. Buğdaydan çıkan kepek, kepek fırçalarına gönderilerek kepeğin içindeki un ayrılır. Son aşamada oluşan un, razmol ve kepek randıman kantarlarından geçerek un ve kepek silolarına blower yardımıyla depolanmak üzere gönderilir. Silolarda belli bir müddet dinlendirilen un, basınçlı havayla taşınarak divertöre gelir. Divertör, unun kontrol eleklerine dağıtılmasına yardımcı olur. Eleklerde son kez ayrılan un, otomatik kantarlarda tartılarak bir alanda paketlenir. Kontrol eleklerine gönderilmeyen razmol ve kepek ise ayrı bir kantarda tartılarak bir başka alanda paketlenir. Un çuvalları, paletler ve uzun kanallar vasıtasıyla yükleme alanına taşınır.